Merhaba arkadaşlar, ben Samet Up, yepyeni bir Standoff 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte düello modunda oynayacağız arkadaşlar tekrardan. Düello modunda daha kısa oluyor çünkü videoya gene biraz geç kaldım arkadaşlar, yetiştirmem gerekiyor. O yüzden düello oynayacağız. Şöyle fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada bu 220 liralık paketten alabilirim ha. Uygun gibi geldi çünkü bana. 6-9 tane kutu veriyorsa harbiden uygun yani. Ya o 9 tane kutudan da yani bir şey çıkar herhalde. Maksimum fırsat 9 kasa diyor arkadaşlar. Onaylayalım hemen. Pool haritası geldi arkadaşlar. Güzeldir, sıkıntı yok. 10 numara 5 yıldız. Hemen iki kişiyi de eşleştirdi. Tamamdır. Bu harita nasıl bir harita lan? Bu haritayı ben bilmiyorum arkadaşlar. Bir yerden tanıdık. He, bu o harita. Yok lan, farklıymış bu, anasını satayım. Bu haritayı ilk defa... Buna benzer bir tane daha var arkadaşlar. Onu bilmiyorum maalesef. Ama harita harbiden dehşet güzelmiş ha. Hadi rakip, neredesin rakip? Bak. FPS. Yapma, gözünü seveyim bak. Gözünün yağını yiyeyim, yapma. Lütfen. Bak hiçbir suçum yok. Bak video çekmek istiyorum. Lütfen. Kulun kölen olayım bak. Allah'ını seversen bak lütfen çek. Yani düşme be FPS. Vallahi. Hatta şöyle kontrol videodan seni şöyle 60'a çekeyim. Lütfen düşme yani bak lütfen. Aga bak bu FPS'te çok zor oynayacağım. Harbi çok zor oynanacak. Neden böyle anlamıyorum yani. Ne bok var ben onu anlamadım. Ne bok var ben bir bilsem, ben bir bilsem zaten. Karşı taraf pek oynamayı bilmiyor sanırım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. FPS gözünü seveyim düşme. Takım oho böyle olmaz ama bak rakip. Yani böyle no. Ah şu FPS'in bir sabit olsa var ya. Öyle güzel bir şey olmaz. Ya takıma adam gelmiyor ya. 40 yılın başı video çekelim dedik değil mi? Yani. İyi ki bir video çekelim dedik. Hadi be, hadi be, hadi, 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 hadi.
Yok, kesin atacak maçtan yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Kesin atacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Neyse, iki maç oynamış olduk en azından. Yapacak bir şey yok. Evet, hadi hadi hadi, sonuçlar sonuçlar sonuçlar. Evet. Sonucumuza 108 artı 200 350 artı falan işte arkadaşlar. O şekil bir şey. 25 lira verdi. İyidir. Sıkıntı yok. İdare eder. Hiç yoktan iyidir yani. Haydi dostum haydi. Açıl artık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü bu oyun bana oynattırmayacak kesin yani, belli oldu. Hem video biraz biliyorum çok kısa oldu ama bugüne yetişmesi lazım. O yüzden kısa olması birazcık da iyi. Son olarak da 800 lirayla sandıklarımızı açalım bari. Sandık falan alalım arkadaşlar. Şöyle şundan satın alalım arkadaşlar. 8 tane satın al, tamamdır. Aç bakalım. Hiçbir şey çıkmayacak zaten de işte. Şansa belki bir şans bize vurur. Tamamdır. Bende var zaten onlar. Hepsi bende olan şeyleri verecek şimdi kesin. Şu soldaki desen çıksaydı. O iyiydi baya. Neyse, devam devam devam. Moral bozmayalım. Belki de çıkar bir şey yani. 40 yılmış. Soldaki UMP'yi bari ver ya. Gerçi ondan bende var mı bilmiyorum ama bir tane daha olsun satarım ya. Şu M4'ü verseydim be ya. Hiçbir şey vermeyecek. Umudum sıfır zaten de. Şans işte, deniyorum. Belki bir şey yani. Belki oyun işine gelir yani. Sana hep aynılarını veriyor. Aç bakalım hadi. Evet, yine hiçbir şey. Şu P90'ı var versen mükemmel olabilirdi yani. Bir de P90 deseni var mıydı ki? Yok, göremedim ama. Vardır büyük ihtimalle, ben görmüyorum. Neyse, şunu da açalım arkadaşlar. İki tane zaten var kaldı.
Evet, yine bir bok vermedi. Belki bu güzel fiyata satılabilir. Şunu bir market fiyatına bakacağım arkadaşlar. Bu ne lan? 3 kuruş. 3 kuruşun da daha da kuruşu yani arkadaşlar, öyle düşün. M4'ü verse kafayı yerdim şu anda ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi desenler yine güzel bir şey vermedi. İyi, bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.